Hoş mu geldik yoksa?
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, merhabalar.
Abicim. Hoş geldiniz. Tacısınız.
Ne haber arkadaşlar?
Sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim.
Ne yapalım, şöyle yukarıya çıkalım.
Sizleri sormalı. Buyurun.
Yorulduk, bir ayranımızı içelim artık.
Buyurun. Tabii tabii mutlaka.
Evet, Dandırmaz'da efendim burası bizim sevdiğimiz böyle amcalarımızın, kardeşlerimizin olduğu bir yer. Sen diyordun ki bana hiç Dandırmaz'a gelmiyorsun. Ben de dedim ki ben gitmişken yalnız gitmeyeyim, tek gitmeyeyim. Böyle gelip bir de program yapalım.
Hoş geldi.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim amcacığım. Biz geldik, Dandırmaz köyünü gezdik, sohbet ettik, köyü biraz tanıdık.
Evet. Evet.
Köy hakkında biraz bilgiler de aldık.
Evet.
Sonra dedik ki gidelim, Kamber amcamızı da bir görelim, bir hal hatır edelim.
İyi etmişsin, başım üzerine gelmişsiniz siz.
Allah razı olsun. Şimdi yaş kaç Kamber amca?
Yaş 65.
65.
Evet.
65 yılı da bu köyde mi geçirdik?
Evet.
65 yılda Dandırmaz'da geçti.
Evet. Bu köyden geçtik.
Peki köy hayatı nasıl?
Köy hayatı durumu işte ne olacak?
Seviyor musunuz?
Şuradan çalışıyor, oradan çalışıyor, ekmeğini çıkarıyor.
Tarla bahçe durumu nasıl?
Tarla başı durumu iyi gelirse iyi oluyor, kötü gelirse kötü oluyor. Gelir verirse.
Nasıl, bu yıl bir şeyler anladık mı?
Allah çok şükür, anladık.
Ne vardı? Bu yıl neler sattık?
Fıstık oldu, biber sattık, işte domates sattık. Böyle geçiniyor gidiyor.
Peki şimdi 2 gün sonra oğlunuzun düğünü var.
Evet.
Peki sizin köyün kendine has bir geleneği var mı? Yalnızca düğünlerde olan bir şeyiniz var mı?
Yok. Düğün var, adamlar...
Hayır, düğün var da yani böyle gelenek olarak bu Dandırmaz köyüne has bir şey var mı?
Ha. Gelene var tabii.
Nedir mesela?
Ne?
Ya mesela damada gençler oyun yaparlar mı?
Evet.
Mesela nedir yani bunlara benzer?
Oynalar, takı takılar, geline.
Yok şimdi onlar tamam.
Evet.
Onlar tamam da mesela siz evlendiğinizde o zaman yine böyle düğünlü davullu zurnalı mıydı düğününüz?
Hı. Evet. Davulu zurnalı olacak, şenlik olacak.
Hayır. Sizin zamanınızda davul zurna var mıydı düğününüzde?
Var.
Vardı.
Vardı.
Peki siz eşinizi bu köyden mi aldınız, başka köyden mi?
Bu köyden.
Bu köyden aldınız.
Evet, bu köyün.
Mesela düğünden önce sizde arkadaşlarınız o zaman size bir şeyler yapıyor mu?
Evet.
Mesela ya bazı yerlerde işte damadı çamur atarlar, un atarlar.
Evet, un atıyordu, çamur atıyordu.
Ya işte onu soruyorum.
Ha.
Mesela siz evlendiğiniz gün damatsınız.
Evet. Ya, evet.
O gün mesela size neler yaptılar?
Ya damat evlendiğim zaman, o zaman bu zamanki gibi değildi. O zaman utanlık vardı. Biz düğüne gelmiyordu. Başka komşulara gidiyordu.
Şimdiki zamanı oynuyordu. Demet kızına berber oynuyor. Her şeyi yapıyor, oynuyor yani yerde, düğünde.
Siz eşinizle oynadınız mı düğününüzde?
Yok, o zaman oynama yok, yoktu ki.
Kim oynadı düğünde?
Köy.
Siz hariç herkes.
He.
Peki sizin çocuklar düğünde oynayacak mı gelinle damat?
Şimdilik oynar.
Heh.
Herkes oynar. Senin gibi adamlar, bu adamlar oynar. Bütün köyler, kadınlar, kızlar.
Ama siz oynamadınız düğününüzde.
Yok. Biz o zaman yasaktı. Biz birbirini mi görmüyordu?
Peki siz kendi akranlarınızla, arkadaşlarınızla ayrı bir yerde de mi oynamadınız bir araya gelip?
Yok, o zaman damat hiç düğüne gelmiyordu.
Düğüne de gelmedi.
Utanıyordu. Eski zamanımızda oynuyor, hiç oynamıyordu.
Peki eski mi güzel, şimdiki mi?
Şimdi güzel canım. Bir hesaba gelirse şimdi güzeldir.
Daha güzel.
O zamanki güzel, başını kapalıdır, her şey kapalıdır. Şimdi her yeri açık, temsil kolları açık, başları açık.
Şimdiki daha güzel diyorsunuz.
Evet.
Eşiniz dedi ki ben kendi düğünümde oynamadım. Siz oynadınız mı? Gelin oynadı mı peki?
Ben oynadım.
Ama damat oynayamadı.
Ha.
La o da oynamadı. Ona
Yalan söylüyor.
<laughs>
O da oynamadı. Nerede oynadı?
Düğününüzde kendi düğününüzde oynadınız mı, oynamadınız mı?
Oynamak yoktu o zaman. Yok, oynamadım.
Ben? Yok, oynamadım.
Oynamadınız. Yasak mıydı?
Ha, yasak.
Ayıp mıydı?
Ayıptı.
Ayıptı.
Ha.
Peki şimdi kendi çocuğunuzun düğünü var.
Ha.
Gelin damat oynayacaklar.
Ha.
Peki sizin zamanınızdaki gibi sıkılmak, utanmak mı daha güzeldi, oynamamak, yoksa şimdi gelinle damatın oynaması mı daha güzel?
Şimdi güzel.
Şimdi akrabalarınızın düğünü var, düğüne geldiniz.
Evet.
Peki sizin köyünüzün kendine böyle has örf ananeleri var mı düğünlerde yapılan?
Var.
Mesela damatlara neler yapılır, gelinlere neler yapılır?
Şimdi oranın yani buranın çevresini örf adetler şeylerdir. Damadı çekerler ayrı, ona bir oyun, bir gençlerin arasında ayrı bir diyelim bir de bunlara bir adet vardır.
Ne yaparlar?
Yani ben şimdi pek toplumun içinde değilim.
Evet.
Bunlar çekerler, bunlara bir şart koşarlarsa şunu yaparsın, kimisi değnekle vurur, kimisi oyun yapar, kimisi öper, kimisi kaçırır. Bu şekil bunların bir oyunu var.
Mesela size ne yaptılar?
Benim zamanım da böyle değildi. Ben burada, benim hanımım buralı.
Evet.
Ben burada tabii ben ovadaydım, geldim burada ben hanımı istedim, 2 sene askerlik yaptım. İnanıyorum ki ben geldim, görmedim, evlendim.
Görmeden.
O zamanın hükmüne. Ben 60'tan evlendim. Tabii o zamanla bu zaman biliyorsun gitti 49 sene oluyor.
Hangi zaman daha güzel peki?
O zaman şimdiki daha güzel, şimdiki daha insanlar aydınlı. O zamanın hiçbir adet, urf adeti iyi değildi. Şimdi iyi. Şimdi daha güzel.
Peki size düğününüzde mesela arkadaşlarınız ne yaptı veya sizi çekip neyi şart koştular size?
Ya şimdi o zaman işte bir şart yani diyelim buna bir yük yükleyelim. Yani yük dediği bir hizmet, bir masraf buna çek.
Tamam işte size ne yaptılar? Ne yaptılar size?
Bana hiçbir şey yapmadılar. O zaman hiçbir şey yoktu.
Vallahi bir de maşallah cüsseliyiz, iri yarıyız, gözü kesmemiştir sizin.
<laughs> Vallahi onda değil. Şimdi o zaman bir damat eğer evlendiği sırada ya çobana gider, nahıra giderdi ya da sürüye giderdi. Yani hiç düğünü görmezdi. O zamanın hükmü buydu.
Yani düğün çalınırken, düğün olurken
Ha, ben görmedim. Ha, başta ben beni diyeyim. Ben görmedim.
damat orada olmaz.
Yasaktı. O zamanın hükmü yasaktı. Şimdi çok güzel, şimdi çok iyi, şimdiki gençler daha aydın, daha ileri görüşlü. O zaman nerede, bu zaman? O zaman gelsin gelmesin. Ben bunu bu kadar bilirim.
Ki hatta belki yıllar geçtiğinde bugün bile artık onlara hayır.
Özlüyorum.
Ya mesela 30 yıl sonra da insanlar bugünü bile diyecek ki ya o günler bile kötüydü.
İyi değil. Doğru. Buna hak veriyorum.
Değil mi?
Hem de olacak ha.
Evet. Şimdi eskiden diyorlar ki damatlar düğünleri olduğunda işte koyuna giderdi, tarlaya giderdi, bahçeye giderdi.
Evet. Evet, evet.
Kesinlikle düğünle alakası olmazdı, utanırlardı, konuşamazlardı.
Evet.
Maşallah bak baba burada, anne burada, akrabalar var. Biz rahat rahat damatla konuşuyoruz.
Sağ olsunlar. Allah herkesten razı olsun.
Peki sen severek mi aldın yoksa?
Tabii severek.
Severek.
Evet.
Nişanlın veya eşin olacak kişi bu köylü mü?
Bu köyde.
O da bu köylü.
Hı hı.
Peki şimdi düğünde sizin gençlerin senden önce evlenen arkadaşlarınıza yapmış olduğunuz bir oyun var mıydı?
Ya oyun, örneğin çingene oyunu olur. Kıyafet, değişik tarz kıyafetler giyinir. Giyilir. Birbirleri arasında tabii ki oyunlar olur yani.
Mesela şimdi sen hesap yapıyor musun?
Mutlaka.
Acaba bana ne yaparlar?
Ya onu bana işte önceden bilsem hazırlığımı yaparım tabii ki. Ama mutlaka.
Ha, düşünüyorsun değil mi?
Yani mutlaka.
Peki neyle karşılaşabilirsin sence?
Vallahi bilmiyorum, çuvaldızı batıracak halleri yok işte. Oyun oyundur.
Ama
Hangi oyun yapacak bilmiyorsun.
Herhangi bir oyun olur ya. Belli değil.
peki sizde de var mı? Hani un atarlarmış, bardak kırarlarmış.
Ya şu anda yok da yani varmış. Yani ben kimse bir oyun yapmadım yani arkadaşlarıma. O yüzden pek de beklemiyorum.
Yani bu da sana yapılmayacak anlamına gelmez.
Yani mutlaka gelecek, oyun
İlla gelecek.
Gelecek.
gelecek, evet.
Vallahi bu Antep'ten gelen amcam burada olduğu sürece sana sanki gençleri de amcam organizasyonunu
Ha,
Kışkırtırım, kışkırtırım.
yapacak.
Onları birbirine kışkırtırım.
evet, evet.
<laughs>
Yani buna oyun yapsın.
Bak gördün mü?
Evet, kesin oyun olacak da.
Peki Cumartesi pazar düğünün var.
Evet.
Köyde mi yaşayacaksın?
Belli değil. Hayat şartları onu gösterecek.
Eyvallah, kabul. Ama şimdi bir şey vardır.
Ya mutlaka.
Bir fikir var.
Şimdilik köyde oturacağız. Ama ileriki bir zamanda duruma göre değişir yani.
Peki böyle bir düşüncen var mı? Hani merkezde yaşasam daha iyi olur. Veya ileride nasip olursa, çoluk çocuğum olursa onların eğitimi açısından.
Ya mutlaka mutlaka eğitim, her şeyden önce eğitim gelir zaten. Kendimize örnek alarak çocuklarımıza bakacağız yani. Allah nasip kısmet ederse.
Biz okuyamadık, onlar okusun.
Ya mutlaka mutlaka en büyük temelimiz o.
Peki 2 gün var düğüne.
Gayemiz o.
Heyecan var mı?
Ya heyecan olmaz mı? Heyecan var, evet.
Heyecan var. Şu an duyguların nelerdir?
Ya duygularım işte çok güzel. Allah her Türk gencine böyle heyecan nasip etsin. Evlilik.
Amin diyelim. Peki Cafer. Gel sen de böyle.
Darısı senin başına.
Darısı benim başıma. Yok, benden şimdilik uzak olsun. Gel.
Efendim Yusuf.
Şimdi sıra senin mi?
Öyle diyorsanız öyledir.
Bilmiyorum sıra.
Yok yani sıra benimse benimdir.
Şimdi ha sıra olayı yok mu?
Evlilik olayında mı diyorsunuz?
Evlilik tabii tabii.
He, evlilik olayında biz de öncelikle kardeş arasındaki bir anlayış. Kardeşim birini sever, beğenir. Bana gelir der ki işte ben birini seviyorum. Sen ne diyorsun? Ben de onayını veririm yani.
Bilal mi büyük yaş olarak sen mi?
Yaş olarak ben büyüğüm.
Ha sen sırayı vermiş durumdasın.
Evet, vermiş durumdayım.
Nasıl bağladınız bu işi şimdi? Bilal geldi.
Bilal'la oturduk, konuştuk bu konuyu. İşte geldi, işte böyle bir durum var. Ben sevdiğim bir insan var. İşte şu an eğer senin de öyle bir durumun yoksa, sevdiğin bir insan yoksa evlenmeyi düşünüyorum. Ne diyorsun diye. Ben de tabii ki bir abi olarak anlayış gösterdim. Göstermek zorundayım da, onu yapmak zorundayım.